Ahmet Fethan BAYKOÇ, AK Parti Milletvekili ile değerlendireceğiz bu kez de seçim beyannamesini. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Narin Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
İzleyicilerimizi saygıyla selamlıyorum.
Çok teşekkür ederim. Neler söylemek istersiniz? Önce genel bir değerlendirme almak isterim. AK Parti bugün manifestosunda duyurmuş oldu Cumhurbaşkanı Erdoğan'la.
Şimdi tabii öncelikle Cumhuriyetimizin kuruluşundan 1950 yılında çok partili hayata geçişimizle beraber bugüne kadar 2019 yılı itibariyle ülkemiz 14 tane yerel seçim gerçekleştirdi. İnşallah 31 Mart 2024 tarihinde de 15. Mahalli idareler yerel seçimlerini gerçekleştirecek ülkemiz. Her şeyden öncelikle biz tabii ülkemize bu sürecin hayırlar getirmesini, bereketler getirmesini diliyoruz. Ve aynı zamanda bu 31 Mart 2024 yerel seçimimiz Türkiye yüzyılının ilk seçimi olacak.
Evet.
Onun heyecanını yaşıyoruz. Üzerimizde onun bir mutluluğu var. Bu heyecanla bir seçim kampanyası süreci yaşayacağız. Bu süreçte ben tüm adaylarımıza başarılar diliyorum, muvaffakiyetler diliyorum. Ve inanıyoruz ki 31 Mart 2024 itibariyle de 81 ilimizin tamamı ilçelerimizle beraber AK Parti'nin vizyoner ve hizmet anlayışlı belediyeciliğiyle yoluna devam edecektir.
Hı hı. O zaman önce oradan devam edeyim. Hazır Ankara'dan ve diğer illerden, adaylardan girmişken mevzuya. Nasıl değerlendiriyorsunuz Ankara'da seçim atmosferini?
Tabii şimdi şöyle bir durum var. Maalesef ki 2019 yılı yerel seçimlerinde Ankara'da 94 yılından bu yana bizim bir siyasi mirasımız olan belediyecilik anlayışıyla da beraber bir yerel iktidarımız söz konusuydu. Maalesef ki bu 5 yıllık bir süre içerisinde bu yerel iktidarımız bir akamete uğradı. Bu akamet neticesinde de Ankara'mız 5 yıl bir hizmetsizlik anlayışıyla yönetildi. Ve bu 5 yıllık hizmetsizlik anlayışı maalesef ki Ankara'yı 5 yıldan da fazla bir süre geriye götürdü. Her şeyden öncelikle bizim tabii mevcut belediye başkan adayımız, aynı zamanda da Keçiören Belediye Başkanımız Sayın Turgut Altınok hem vizyoner belediyeciliğiyle hem de geçmiş tecrübeleriyle 31 Mart 2024 tarihinden itibaren Ankara'da geçmiş 5 yılın eksiklerini tamamlayacak, aynı zamanda da önündeki 5 yılın vizyoner anlayışını şehrimize sergileyecek. Dolayısıyla biz Ankara'da bu dönemi 5 yıl değil 10 yıllık çalışmak mecburiyetindeyiz ki Ankara'mız kaybettiklerini geri kazansın, kaldığı yerden devam etsin.
Onun dışında tabii geçen hafta ilçe belediye başkan adaylarımız açıklandı. Her birisi de heyecanlı bir şekilde seçim kampanyalarını şu anda sahada aktif bir şekilde vatandaşlarımızla beraber olarak yürütmekteler. Her birisi kendi alanında son derece başarılı, liyakat sahibi, kaliteli insanlar. Ankara'mızın Cumhur İttifakı paydaşımız Milliyetçi Hareket Partisi'nin de 5 tane ilçe belediye başkan adayıyla beraber inanıyoruz ki 31 Mart 2024 akşamı 25 belediye, ilçe belediyenin 25'ini de alarak ve Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni de alarak Ankara'mızın bütün eksikliklerini, ihtiyaçlarını 5 yıllık süre içerisinde çok rahat bir şekilde onaracağız, tamir edeceğiz ve Ankara'ya bir 10 yıllık hizmet ve eser siyasetiyle vatandaşlarımızı müreffeh bir şehirle tekrardan buluşturacağımıza inanıyoruz.
Bugün biz burada seçim beyannamesinde de görüyoruz. Her şehir için ayrı planlamalar var. Daha yeşil şehirler, daha temiz şehirler, daha dinamik şehirler, dirençli şehirler burada gördüğümüz akıllı dijital şehirler. AK Parti'nin özellikle teknolojiyi de sürekli endeksleyerek ilerlediğini de biliyoruz. Bu doğrultuda çalışmalar yaptığında Ankara özelinde de muhakkak böyle olacak ki her il içinde. Ona dair neler söylersiniz? Önemli noktalardan biri beyannamede.
Şimdi tabii AK Parti siyasi hareketi artık çok şükür öyle bir duruma geldi ki her şeyden önce Türkiye'nin zaten en büyük sivil toplum kuruluşu, siyasi partisi olmasının dışında aynı zamanda dünyanın da yanılmıyorsam ilk 5'te yer alan sivil toplum kuruluşlarının içerisinde yer alıyor. AK Parti sadece artık bir siyasi hareket değil, aynı zamanda bir sosyal bir hareket oldu. Ve bu hareketi de hem merkezi idare yönetiminde hem de yerel idare yönetimlerinde de bir sosyal belediyecilik anlayışıyla sürdürüyor. Şimdi tabii bizim bugüne kadarki siyasetimizin temel bir mottosu vardı. Bundan sonra da aynen bu şekilde devam edecek. Hem yerelde hem de genelde vatandaşımız bizi tercih etmeyebilir. Bizi tercih etsin ya da etmesin. Biz bütün vatandaşımızın istisnasız her birisinin emrindeyiz, hizmetindeyiz. Bugüne kadar bu şekilde geldik. Bundan sonra da bu şekilde devam edeceğiz. Tabii onun dışında bizim bugünkü seçim beyannamemizin açıklanmasını da arka fonda da göreceğimiz üzere gerçek belediyecilik sloganıyla yola çıkıyoruz. Peki bu gerçek belediyeciliğin içerisinde neler var? Sayın Cumhurbaşkanımız da biraz önce açıkladı. Üretken bir belediyecilik anlayışımız var. Belediyenin hem kendi yönetimi hem de Yerel yönetimlerin paydaşı olan milletimizle beraber bir üretken belediyecilik vizyonuyla yola çıkıyoruz. Adil bir belediyecilik anlayışımız var. İstisnasız vatandaşımızın tamamına eşit mesafede yaklaşarak aynı hizmeti götürme mottosuyla hareket ediyoruz. Erişilebilir belediyecilik anlayışımız ise bizim çok kolay bir şekilde ulaşılabilir belediye başkanından bütün belediye bürokratlarına, en alttan en üste kadar istisnasız. Vizyoner bir belediyecilik anlayışımız var ki bugüne kadar zaten sizin de biraz önce söylediğiniz gibi teknolojiyi ve dijitalleşmeyi de çağa uygun bir şekilde ayak uydurarak vizyoner bir belediyecilik anlayışımızı biz bugüne kadar yaptık. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Onun dışında bütün kamu yönetimi yaklaşımında önemli bir mesaj vardır. Sürdürülebilir olmak. Yani bir şeyi bir defa yaparsınız ama devamı gelmez. Bunun bir anlamı yoktur yönetim anlayışında. Bizim buradaki temel mottomuz da şudur. Yaptığımız çalışmaları sürdürülebilir bir anlayışla yıllara sair bir şekilde gerçekleştirebilmek, vatandaşımızla hizmette buluşturabilmek. Onun dışında tabii yenilikçi bir belediyecilik anlayışımız var, çağdaş belediyecilik anlayışımız var, kalkınmacı belediyecilik anlayışımız var ki bunlardan bir tanesi de gene alt başlıklarında seçim beyannamemizde de yer alıyor. Kırsal kalkınma. Biz dünyada tabii Covid-19 pandemi sürecinde çok bunu bütün dünya olarak, insanlık olarak acı bir şekilde tecrübe ettik. Her şeyden önemlisi ülkelerin yarınlarına umutla ve güvenle bakabilmesi için bazı güvenlik tedbirlerine ihtiyacı var. Bu güvenlik tedbirlerinin artık yeni yönetim perspektiflerinden bir tanesi de gıdaya ulaşabilme, gıda arz güvenliliği. Dolayısıyla biz bu kırsal kalkınmamızı güçlü ve güvenilir bir şekilde sağladığımız andan itibaren, ki buna yönelik de zaten bugüne kadar çalışmalarımız oldu. 31 Mart 2024 itibariyle de yerel yönetimlere bu anlayışımızı devam ettireceğiz. Güçlü bir kırsal kalkınma hamlesiyle devam ediyoruz ve yaptığımız çalışmaların üzerine de ekleyerek devam edeceğiz ve kırsalda yaşamayı özenli hale getirip daha cazip,
Daha cazip kılmak belki de yerinde yeni yaşam başlığıyla duyurdu Cumhurbaşkanı Erdoğan.
aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Sanırım bu öne çıkacak bu anlamda.
Bu öne çıkan bizim diğer anlayışlarımızdan bir tanesi. Tabii kapsayıcı bir belediyecilik anlayışımız olacak, dinamik bir belediyecilik anlayışımız olacak. Bu şekilde inanıyoruz ki ülkemizi Türkiye Yüzyılı'nın ilk seçimleriyle beraber müreffeh yarınlara ulaştırmak için çalışmalarımıza hızla devam edeceğiz.
AK Parti'nin genel seçimlerde de bunu gördük. Gençlere ve kadınlara pozitif ayrım uyguladığını her dönemde biliyoruz. Aslında bu beyannameyi açıklarken de hem o kentlerde yerinde yaşam dediğimiz, yeni yaşam dediğimiz, hem dijitalleşme anlamında bakıldığında gençlerin bunu kırmış olması, apolitik değil gençler artık. Sizin o ön yargılarınızda, tabularınızda yıkıyoruz diyen bir gençlik var. Gayet politik bir gençlik var. Ancak bilinçli de bir gençlik var. Olduğu yerde yaşamak isteyen, olduğu yeri güzelleştirmek isteyen bir gençlik var. Bunu biliyoruz. Sizin yaptığınız çalışmalar ne boyuttadır? Bunu yerinde yeni yaşamı bu mu gerekli kıldı belki de?
Şimdi her şeyden önce benim hem şahsi anlayışım hem de kurumsal olarak AK Parti Genel Merkez Gençlik Kolları da hizmet ederek bugünlere gelmem sebebiyle Türkiye gençliği ile ilgili şöyle bir tespitim oldu. Gençlik bir kere bu ülkenin vicdanı. Dolayısıyla ben bugüne kadar apolitik herhangi bir genç arkadaşımla karşılaşmadım. Belki siyaseten fikir belirtmekten geri duruyor olabilir ya da bir irade göstermekten geri duruyor olabilir ama böyle bir ya gençler apolitik, gençler siyasetten uzak duruyor gibi bir yaklaşımı hiçbir zaman doğru bulmuyorum. Ve gençleri de belli bir kuşak çatışması altında gören zihniyete de her zaman karşı çıkıyorum. Ya gençliğin isimlendirilmesi, sınıflandırılması, numaralandırılması gibi şeyleri hiçbir zaman bugüne kadar biz doğru bulmadık. Ve bu ülkenin vicdanı olan gençler ki ben de zaten o şeyde yer aldığımı, jenerasyonda yer aldığımı düşünüyorum. Bu ülkenin her zaman geçmiş zihniyetler bize şunu söyledi. Gençlik bu ülkenin geleceğidir. Hayır efendim, böyle bir şey yok. Gençlik bu ülkenin bugünüdür.
Bugünüdür aynı zamanda.
Yarındır. Hatta ve hatta geçmişini miras aldığından dolayı aynı zamanda dünüdür de. Bugün baktığımız zaman bizim tarihimizde bütün tarihi kahramanlarımız, onun yanında yer alanların hepsi belli bir yaş skalasında olan gençlerdi. İşte bizim Kurtuluş Savaşımızda 57. alayımız, hepsi rahmetli oldu. Allah hepsine rahmet eylesin. Tüm şehitlerimizi saygıyla, hürmetle anıyoruz. Tamamı gençlikti. Yani gençlik bu ülkenin kurucu unsuru. Gençlik bu ülkenin dinamiği ve bu ülkeyi de yarınlara, büyük Türkiye mefküresine ulaştıracak bir gerçeği. Dolayısıyla hiçbir yerel yönetim anlayışı gençliği kendi yanına almadan herhangi bir hedefe ulaşabilmesi mümkün değil.
Bu anlamda da bu başlıkların yerinde yeni yaşam gibi gençlere daha cazip alanlar oluşturmak için olduğunu söylemek doğru mudur?
Zaten Sayın Cumhurbaşkanımızın Temel siyasi misyonlarından bir tanesi de siyasette gençlerle beraber yol yürümek. Dolayısıyla bizim bugüne kadar hem genel seçim hem yerel seçimlerde mutlaka ve mutlaka hem gençlerle ilgili hem kadınlarla ilgili istisnasız bir seçim beyannamemizin içerisinde bu başlıklar yer aldı ve ana başlık halinde yer aldı, alt başlık halinde değil. Ve bugüne kadarki yaptığımız çalışmaların ekseriyesinde de hizmetlerimizde de gençlere ve kadınlara yönelik pozitif ayrımcılığı uygulayan gerçeklerle ülkemiz karşılaştı. Biz bunlara hız kesmeden devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Baykoç. Sağ olun katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Tekrar hayırlı olsun diyelim sizler için de.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Ahmet Fethan BAYKOÇ, Ankara Milletvekili, AK Parti'nin bizimle beraberdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıkladığı, ilan etti o seçim beyannamesini kendisiyle değerlendirdik. Yayınlarımıza yine konuklarımızla devam.